BAFIR Adam kanalından hepinize merhabalar dostlar. Bugün sizlerle birlikte AliExpress'ten getirmiş olduğumuz kanalımızda videosu bulunan K Z E D iki kulaklığın uzun kullanım testi sonucunda artılarından ve eksilerinden bahsedeceğim. Bu kulaklık benim elimde altı aydır var ve en uzun kullandığım kulaklık olduğunu söyleyebilirim. Ve fiyatına göre kalitesi de gerçekten çok güzel. Bunu pazarlıyormuş veyahut da sattırmaya çalışıyormuş gibi düşünmeyin. AliExpress'te herhangi bir e, iş anlaşmalarımız yok zaten. Gönülden tavsiye ettiğim markanın bir ürünü K Z E D iki e, efsane olarak belirttiğim bir kulaklık. Şöyle plastik bir kutuda geliyor. İsterseniz koruma ve e, taşıma çantası olarak kullanabilirsiniz ama biraz sert davranmamanız gerek. Çünkü benim arkadaşım kulaklığın kutusuna oturdu ve kulaklığın kutusunu kırdı ortadan ikiye. Zaten gösterdim size. Hemen bir kutusundan çıkartalım kulaklığı bu şekilde. Kutusunun içini gösterelim. Kutusunun içi de bu şekilde. Birazcık tekrardan inceleme gibi bir şey olacak ama artı ve eksi yönlerinden bahsedeceğim gene. Kulaklık gayet kaliteli kulaklık ve bu fiyata Türkiye'de böyle kaliteli bir kulaklık bulmanızı imkansız olan bir kulaklık. Şöyle açalım hemen. Kablosu olsun, ses kalitesi olsun, diğer yönleri olsun. Mesela en basitinden jack. Şu anda kullandığımız çoğu kulaklığın jack konusundan sorun oluyor. Görmüş olduğunuz gibi bu kulaklık jack'ı yukarı doğru değil yana doğru. Mesela bunu herhangi bir telefona taktığımız zaman bu şekilde duruyor. Aşağı doğru duruyor ve cepte herhangi bir sorun yaşatmıyor bu kulaklık. Bize jack konusunda iyi düşündüklerini ve kaliteli olduğunu söyleyebilirim. Şu an kadar neredeyse on tane belki de daha fazla kulaklık almışımdır. Ama hepsi jack konusundan sorun çıkarttı. Önceden kullanmış olduğum orijinal telefonların içinden çıkan kulaklıkların bile jacklarından sorun çıkarttı. Bunu da altı aydır kullanıyorum. Herhangi bir sorun yaşamadım. Kablosu da aynı şekilde kaliteli kablo, plastik kablo ama etrafa takılan cinsten kablo. Çözülme konusunda herhangi bir sorun yaşatmıyor ama burada mesela plastik olduğu için, plastik ve yumuşak madde olduğu için daha doğrusu herhangi bir yerimize değdiği zaman, sürttüğü zaman takılıyor. Kablo konusunda bir tek o eksi var ama diğer yönlerden çok iyi olduğunu belirtebilirim. Ses kalitesi olsun, kullanılan malzeme olsun, kafaları olsun, şuradaki tıpaları olsun, böyle kulağa giren kısımlar olsun gayet iyi olduğunu belirtebilirim. Şöyle yakından da göstereyim. Herhangi bir şekilde hasar almadı ve sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Ayrılma kısmını da göstereyim. Bu şekilde herhangi bir hasar almadı. Görüyorsunuz, sıfır sıkıntı, sıfır sorun ile altı aydır aktif bir şekilde kullanıyorum. Okula giderken, uyurken, bilgisayar oynarken kullandığım kulaklık e, gayet güzel olduğunu söyleyebilirim. Dışarıya da aynı iPhone kulaklığı gibi çok fazla ses vermiyor. Yani nasıl diğer kulaklık içi kulaklıklar dışarıya çok fazla ses vermez. Bu da onlar gibi. Mesela Apple'ın kulaklığını, AirPod'ları kullanan bilir. Sesi son ses açtığınız zaman sanki etrafa konser veriyormuşsunuz gibi. Bunu da o şekilde değil. Hemen telefona bağlayıp bir gösterelim son seste ne kadar dışarıya ses verdiğini. Benim konuşmamın yanında bakalım sizlere sesi gelecek mi? Hemen gösterelim bakalım. Herhangi bir müzik açalım telefondan. Bakın şu anda arka planda kulaklık çalıyor ve ses geliyorsa da kulaklık kulağa takılmadığı için geliyordur. Hemen şöyle parmaklarımla kapatıp e, bir de sesin gelip gelmediğini göstermek istiyorum.
Şu anda son seste trap bir müzik çalıyor, remixli bir müzik çalıyor ve ses düzeyinin yüksek olduğunu söyleyebilirim. Ve çok az ses geliyor. Ama bu şarkıyı telefondan açarsak gördüğünüz gibi benim sesimi nasıl kesiyor. Diğer kulaklıklara kıyasla dışarıya düşük bir ses verdiğini söyleyebilirim ama kulağımıza taktığımız zaman gayet yeterli bir kulaklık. Mikrofon da aynı şekilde öyle. Eğer ürünün detaylı incelemesini isterseniz kanalımda bulabilirsiniz. Sağ üstte de çıkartıyorum hemen zaten. İnceleme kutucuğunu oraya tıklayarak izleyebilirsiniz. Kulaklık bu şekilde. Artı yönlerinden bahsettik. Bir de eksi yönünden bahsedelim hemen. Kulaklık gayet güzel. Böyle kulağınıza taktığınız zaman sorunsuz bir şekilde duruyor. Ses izolasyonu çok güzel. Dışarıya ses fazla vermiyor. Ses kalitesi çok güzel. Basları tam kıvamında. Diyeceksin ki kardeşim yirmi liralık ürün bu. En fazla ne kadar olabilir ki diyeceksin. Evet, ben de öyle diyordum. Ama şu anda kullandığım zaman gayet güzel olduğunu ve yirmi lirayı hak eden bir ürün olduğunu söyleyebilirim. Fiyatı daha da düşmüş olabilir, daha fazla da yükselmiş olabilir. Açıklama kısmına linkini koyarım zaten. Oradan bu ürünü satın alabilirsiniz. Evet, bir eksi yönden bahsedelim. Şimdi bu kulaklıkların kafası metal olduğu için birazcık ağır. Ama kaliteli ve sağlam duruyor. Taktığımız zaman yürürken böyle kulaklıklar kulağımızdan çıkabiliyor. O yüzden yürürken, koşarken bu şekilde kulaklıkları düzeltip takmamız gerekiyor. Koşmak için kullanılacak bir kulaklık değil. Önce onu belirteyim. Onun için spor kulaklıkları almanız gerek. Böyle üstten geçirmeli, alttan takmalı bir kulaklık almanız gerek. Ama ürün kısaca gayet iyi olduğunu söyleyebilirim. Bu videonun yavaştan sonuna gelelim. Beni desteklemek için videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve istediğiniz herhangi bir yerde e, videoyu paylaşmayı unutmayın. Sizler beni destekledikçe ben bu işe devam edeceğim. Bu şekilde bilin bunu. Bir videonun sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Motor Adam kanalından hepinize merhabalar dostlar. Bugün sizlerle birlikte Banggood'dan gelen Motospeed C K yüz dört mekanik klavyemizi şunu belirteyim. Ürün harbiden tavsiye ettiğim ürünlerden biri. Sağlam. Yani altı aydır böyle bir kulaklık kullanıyorum. Gerçekten memnunum ve iyi ki bu fiyata bu kulaklığı almışım diyorum. İnşallah nazar değdirmezsiniz.